Arçelik'in 2025 yılı ikinci çeyrek yani 6 aylık bilançosu açıklandı. 2024 ilk 6 ayda Arçelik 22 milyar 874 milyon 700 bin Türk lirası net kar açıklamıştı. Net dönem karı 2024 ilk 6 ayda 22 milyar 874 milyon 700 Türk lirasıydı. 2025 ilk 6 ayda 4 milyar 74 milyon 613 bin zarara dönüştü. 22 milyar 874 milyon kardan 4 milyar 74 milyon zarara geçti Arçelik maalesef. Gün içinde de bu haber sonrası %3.73 civarında bir değer kaybı var. Son bir haftada da %6.70'e yakın bir kayıp var. Son bir ayda %1 gibi bir değer artışı var zaten Arçelik'ten. Arçelik çok kötü bir bilanço açıkladı. Bunun üzerine birçok aracı kurumda hedef fiyat güncellemesine gitti. Bakalım bu finansal tabloyla, bu açıklanan bilançoyla örtüşen hedef fiyat güncellemeleri mi? Deniz Yatırım Arçelik için 205 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. 121 lira 30 kuruş son işlem fiyatı, buna göre 205 liralık hedef fiyat %69'luk bir potansiyel prime işaret ediyor. Gedik Yatırım'da endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş. 180 liralık bir hedef fiyatla beraber 121 lira 30 kuruşluk son işlem fiyatına oranladığımızda %48.39'luk bir potansiyel prim hedefi var. Vakıf Yatırım'da al tavsiyesi vermiş Arçelik için 176 liralık bir hedef fiyatla 121 lira 30 kuruş son işlem fiyatı, buna göre %45.09'luk bir potansiyel prim hedefi var. Oyak Yatırım endekse paralel getiri tavsiyesi vermiş. 170 liralık bir hedef fiyatla beraber 121 lira 30 kuruş son işlem fiyatı, buna göre %40.15'lik bir prim beklentisi var. Ak Yatırım da endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş. 181 liralık hedef fiyatla 121 lira 30 kuruşluk son işlem fiyatına oranladığımızda %49.22'lik bir potansiyel prim hedefi var. İş Yatırım da al tavsiyesi vermiş. Hem de 246 lira 1 kuruşluk hedef fiyatta 121 lira 30 kuruş son işlem fiyatı, buna göre %102.81'lik bir potansiyel prim hedefi var. Yani şüpheye düştüm. Bilançoya bir daha geri döneceğim. İntegral Menkul tavsiye vermiyor genelde. 202 liralık bir hedef fiyat vermiş. 121 lira 30 kuruşluk son işlem fiyatına oranladığımızda %66.53'lük bir potansiyel prim hedefi var. Tera Menkul endekse paralel getiri tavsiyesi veriyor. 162 lira 70 kuruşluk bir hedef fiyatla beraber Son işlem fiyatını oranladığımızda %34.13'lük bir potansiyel prim hedefi var. Ziraat Yatırım da al tavsiyesi vermiş. 235 liralık bir hedef fiyatla beraber son işlem fiyatına oranladığımızda %93.73'lük bir potansiyel prim hedefi var. Şimdi Arçelik'e bir daha bakıyorum. Ve bu arada da bu bilanço geldikten sonra Arçelik hissesi de düştü yani gün içinde. Bilmiyorum neye göre aracı kurumlar çoğu endeks üstü getiri tavsiyesi bile var. 2024 ilk 6 ayda 22 milyar 874 milyon kar açıklayan Arçelik 2025 ilk 6 ayda 4 milyar 74 milyon zarar açıkladı. Yani toplam borcu, net borcu daha doğrusu geçen çeyrekte yani 2025 ilk çeyrekte 121 milyarmış. 3 ay sonra bu ikinci çeyrekte 145 milyara çıkmış net borcu da. Yani acaba hani kötü beklenti gerçekleşti diye mi böyle bir şey oldu bilmiyorum. Son 5 yılda da Arçelik hissesi kendisine yani şirketin büyüklüğüne yakışmayan aslında bir hisse değer artışı yaşadı. %520 değer artışı yaşadı. Son 5 yılda yani Arçelik gibi bir hissenin çok daha iyi bir performans sergilemesi gerekirdi diye düşünüyorum. Son bir yılda %36'nın üzerinde bir kayıp var. 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar da %15'e yakın bir kayıp var hissede. Son 6 ayda %7.19'luk bir kayıp var. Ve videonun başında dediğim gibi son bir haftada %6.70'e yakın, gün içinde de %3.73 civarında hisse fiyatında bir kayıp var.